Dinamik Öğretmenler Odası Podcast kanalımıza hoş geldiniz.
Hello and welcome. Banu Hocam, senin sınıfına girdim geçenlerde ve sınıfını değiştirmişsin.
Evet. <laughs> Evet.
Baktım, gördüm değişmiş düzeniniz.
Bak şimdi yani bir önceki programda dedim ki bir şey anlatacağım.
Evet.
Sen Finlandiya'dan örnek verdin ama yani Türkiye'de de var böyle örnekler.
Tabii ki de var.
<laughs> Ben yaptım oldu yani diye söylemiyorum ama hep şeyi savunuyorum.
Tabii ki de var.
Biz çocuklarımıza çok fırsat vermiyoruz.
Evet.
Oradan gireceğim konuya. Yani problem çözmeyi konuşuyoruz yine ama problem çözme konusunda da biraz onlara sorumluluk vermemiz gerekiyor.
Evet.
Ancak böyle olur.
Acaba ne yaptın sınıfında?
Acaba ne yaptım? Aslında böyle çok büyük bir problemimiz yoktu ama onlar için problem teşkil ediyordu. Yani biraz sorun olmuştu artık. Ben sınıfımda yıllardır hep U düzen oturmayı tercih ederim. Severim de kendilerini. Güzel olur. Her çocuğun yüzünü görürüm. Hepsi birbirini görür. Daha katılımcı bir ortam olur.
Sıcak. Evet.
Daha sıcak bir ortam olur. Ama ve lakin benim çocuklarım bundan sıkılmış.
Olabilir.
Ve bunu sorun ettiler. Gerçekten sorun ettiler. İşte diğer sınıflar niye öyle oturuyor, biz niye böyle oturuyoruz falan diye. Ben de dedim ki tamam, bu sorunu çözebiliriz. Nasıl çözeceğiz? Ne yapayım, sıralarını ben mi çekeyim şimdi onların? Tek tek ben mi dizeyim? Öyle mi yapmışızdır sence?
Şimdi oturan boğa ve kutsal ruhu düşünüyorum.
Yani normal şartlarda öyle olur ama çok şükür ben çocuklara çok çok fırsat verilmesinden yana bir öğretmen olduğum için burada da hemen bu tarafı kullanmaya karar verdim.
<laughs> Öyle olabilir. Evet. Yani süper kahraman öğretmenlikten sıyrılıp
Aynen öyle. Ve şöyle bir şey yaptım. Onlara dedim ki oy çokluğuyla karar verirseniz sınıfınızı değiştirmeye değiştirebilirsiniz.
yani demokratik bir ortam sağladım aslında.
Evet, oylama yaptılar kendi aralarında. Yani oylamayı da ben yapmadım. Kendi aralarında oylamalarını yaptılar, saydılar. Oy çokluğu sağlandı. Oy çokluğuyla değiştirmeye karar verdiler. Aradan tabii şey diyenler oldu. Ben istemiyorum öğretmenim diyenler oldu. Ona da dedim ki oy çokluğuyla olduğu için sen de buna rıza göstermek zorundasın. Sonrasında ne yaptık? Ben aynı o senin anlattığın öğretmen gibi <laughs> geçtim bir kenara oturdum. Ama otururken de onlara şu çerçeveyi çizdim. Dedim ki bu değişim sırasında ben kesinlikle size karışmayacağım. Tamamen her şeyi kendiniz yapacaksınız. Ama sizden bazı isteklerim var. Bir, birbirinize saygı göstereceksiniz. Aranızda tartışma, kavga, kötü söz söyleme gibi şeyler olmayacak. İki, işte sınıfta böyle kötü bir gürültü, anlamsız sesler, bağırışmalar, çağrışmalar olmayacak. Üç, yaptığınız şeye herkesin rıza göstermesi lazım. Herkesin oturduğu yeri beğenmesi, kabul etmesi lazım. Biraz şey de görsünler istiyorum. Biz oturttuğumuz zaman ben burayı sevmedim, ben burayı beğenmedim diyorlar ya. Biraz onunla da karşılaşsınlar. Yani ona da çözüm üretsinler. Hani biri beğenmedim deyince onun da gönlünü etmeye çalışsınlar. Sonra geçtim kenara oturdum. Bakalım ne yapacaklar diye.
Ve sonuç beni çok sevindirdi. Gerçekten hiç gürültü olmadan sadece sıra sesleri oldu. İttiler, çektiler filan. Biraz gözlemledim. Kendi aralarında önce şekline karar vermeye çalıştılar. Şöyle mi yapalım, böyle mi yapalım, şu kadar mı sıra koyalım. Sonra 3 sıra yapmaya karar verdiler. Arka arkaya 3 sıra yaptılar. Ve en sonunda hepsi, herkes yerine geçmişti. İşte sen burada iyi misin, öyle misin, böyle misin? Birbirleriyle konuştular, ettiler, oturdular. Dedim ki herkes yerine bir otursun, bir önce sormak istiyorum. Herkes memnun mu? Herkes memnun mu dedi. Sonra arkadan bir çocuk dedi ki ama öğretmenim dedi, öndeki arkadaşlarımız lütfen, böyle bazen çocuklar dizlerinin üstüne falan oturmayı seviyorlar, tek sıra bile olsa. Böyle oturmasınlar, o zaman biz tahtayı göremeyiz dediler. Dedi bir çocuk. Tamam dedi herkes. Kuralı kabul ettiler. Kurallarını da kendileri belirliyorlar bu arada. Bu oturma düzeninin kuralını.
Süper, süper.
Sonra orta sıradan bir çocuk dedi ki öğretmenim hep böyle oturamayız. Değişim yapmamız lazım. Arada sıralar kaysın. Önden arkaya doğru. Ne kadar zamanda yapalım dedik. Haftada bire karar verdik. Hani kimse olduğu yerden sıkılmasın. Sonra dediler ki öğretmenim bazen biz birbirimizle değiş tokuş yer değiştirmek istesek yapabilir miyiz? Ben çocukların sürekli aynı yerde oturmasının taraftar değilim. Sıkılıyorlar çünkü çok çabuk sıkılıyorlar. Biraz bakış açısı değişsin diye. Benim haberim olduğu sürece karşılıklı taraflarında rızası varsa olur dedim. Bu da üçüncü kuralımız oldu. Kendileri belirlediler bunları tamamen. Herkes mutlu, mesut. O U düzeni onlar için sorundu, sıkılmışlardı. Kendi kendilerini çözdüler. Ben de bunun sonucunda çok mutlu oldum. Çünkü hani çocuğa fırsat verme taraftarıyım evet ama bazen buna bizim sabrımız yetmiyor. Çok şükür sabır gösterdim. O da zor bir şeymiş biliyor musun? Hayır, bir de oturduğum yerden izliyorum.
Kaygılanıyoruz değil mi? Yapabilecekler mi? Evet.
Bazı yerlerde müdahale edesim geldi. Yani sen o sırayı şu tarafa mı çeksen acaba, işte bunu buraya mı alsanız acaba diyesim geldi. Yok dedim, duracağım yani. Çünkü onlara dedim ki ben karışmayacağım. Şimdi karışırsam şeyi bozmuş olacağım çünkü bütün, evet kendi kuralımı bozmuş olacağım.
Evet. Kendi kuralımı.
Ama bu çok mutlu etti beni, inanılmaz mutlu etti. Şunu görebiliyorum yani demek ki bu çocuklara bir sorumluluk görev verilse ya da ortada bir sorun olsa belki hepsi aynı performansı gösteremeyebilir ama en azından çözüm üretebilecek. En azından belki saygı göstererek dinleyebilecek üretilmeye çalışılan çözümü. Bilmem, ben buna mutlu oldum.
Yani demek ki Finlandiya'ya gitmeye gerek yokmuş.
Gerek yok.
Ankara'da da bunlar yapılabiliyormuş.
<laughs> Ya aslında bence biz istediğimiz sürece böyle şeyleri yapmak hiç de zor değil.
Evet. Evet ama çok da kolay da değil.
Çok da kolay değil.
Şimdi siz bir ülke olsanız demokratik bir seçime gitmişsiniz. Akabinde herhangi bir kan dökülmemiş, hiçbir sıkıntı yaşamamış.
<laughs> Evet.
Taraflar bütün demokrasiyi kabul etmiş çıkan sonucu.
Değil mi?
Bir probleminiz varmış, bu bir savaş olsa bunu çözmüşsünüz kendi içinizde. Ve Karşılıklı bir anayasa maddesi yazmışsınız. Kendi sınıfınızın kurallarını şekillendirmişsiniz.
Evet.
Bu aslında alt metinde bir sürü beceri aynı anda.
Hı hı.
Burada hem iletişim becerisi var, hem problem çözme becerisi var. Hem de dediğiniz gibi biraz fırsat verince öğrenci merkezli bir yaklaşıma doğru gidilmiş oldu.
Hı hı.
Kolay mı? Değil ama yapılınca çok da güzel sonuçları oluyor.
Çok zor.
Ve onların kazandıkları o beceriler hayat boyu onların ellerinde büyük altın bilezikler olarak devam edecek.
Hı hı.
Demek ki olabiliyormuş.
Oluyor.
Yani orada kendi kendini de değerlendirmişsin aslında.
Evet, yani ben şeyden biraz çekiniyordum açıkçası.
Hı hı.
Hani o çizdiğim çerçevenin dışına çıkarlar mı acaba? Çünkü yani çocukların ben mesela çocukların yerini kendim değiştirirken bile sınıfta gürültü, uğultu, patırtı, işte oturunca ben burayı sevmedim, ben buraya daha önce oturmuştum şeyleri olurken kendileri karar verdiğinde hiç kimse ben burayı beğenmedim, işte oturmayacaktım da burası olmadı da demedi.
Hı hı. Kaos. Beğenmedim. Evet.
Enteresan. Hani öyle bekliyordum aslında. Böyle anlaşmazlık çıkacak aralarında ve belki de yapamayacaklar. Yani yapamasalardı ben yine kendi eski U düzenime geri dönecektim.
Hı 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 hı.
Doğruya doğru yani.
Tabii.
Ama baktım ki gerçekten çok iyi yönettiler yani çok iyi hallettiler. Bir de şey olmadı hani orada kim bir kişi çıkıp da hadi şunu yapalım demedi. Hepsi ortada konuştular birlikte şunu şöyle yapalım bunu böyle yapalım falan.
Hep beraber.
Hani çok mutlu etti beni. Ama gerçekten zor.
Kesinlikle.
Öğretmen olarak şey var, yani içgüdüsel olarak karışasın geliyor.
Evet.
Orada bir şey söyleyesin geliyor, bir şey yapasın geliyor. Onu durdurmak zor. İşte bizim <laughs>
İşte diyorum ya, açılın ben kurtlar ruhum ya da oturan boğayım. Açılın. <laughs> Süper kahramanım.
yani içimizdeki o şeyi söndürmek biraz,
Ateşi.
ateşi söndürmek çocuklar için iyi. Zor ama çok iyi.
Evet. Kendi problemlerini kendileri çözmüş olmuşlar.
Evet,
Ve çok da güzel bir.
güzel oldu. Bence buna daha çok fırsat tanımalıyız.
Evet.
Yani evet sabrımızı artırmamız gerekiyor bunun için. Ama bu gözle yaklaştığımızda bazen o sabra da gerek olmuyor. Çünkü şey diyorsun yani bu çocuk işte biraz zorlanacak ama yapacak sonunda diyorsun ya da çözecek problemi sonunda diyorsun.
Evet, evet.
Oluyor bitiyor. Çocuklar geliyorlar mesela işte şu arkadaşımla sorun yaşadım öğretmenim o bana küstü. Ben o küsenlere falan hemen müdahale etmiyorum. Direkt şey tamam sen konuşmayı dene bir şey ama bana hep bakmıyor. O zaman çok konuşmak istiyorsan onun gönlünü alacak bir şey yap. Demek ki kırmışsın. Yani ben gidip şey desem, ona bir resim yap da hediye et desem ben sunmuş olacağım. Ama başka bir şey yapıyor mesela çocuk. Çözüm üretiyor kendince onun gönlünü almak için. Benim ürettiğimden daha iyi oluyor çoğu zaman.
Evet.
Barışıyorlar mesela ya da işte bir iki gün sürüyor belki ama sonra güzel tatlıya bağlanıyor.
Evet.
Yani biraz fırsat vermek.
Evet.
Burada anlatmak istediğim aslında fırsat vermek. Yani çocukları biz biraz şey yapıyoruz.
Manipüle <laughs> ediyoruz.
manipüle ediyoruz. Biraz bence hafife alıyoruz.
Evet, yapamayacaklarını düşünüyoruz kendi içimizden.
Yani yapamaz ki, aman çocuk ne olacak falan, yani yapamaz. Beceremez bunu diyoruz maalesef. Biraz güvenmek lazım onlara. Hep bundan yanayım.
Evet, doğru söylüyorsun.
Çok konuştum ama ya.
Yok, estağfurullah, çok da güzel oldu.
Gerçekten.
Hani bir Kızılderili 12 yaşına geldiğinde kendi evini yapabiliyor, kendi yiyeceğini pişirebiliyor, kendi yiyeceğini avlayabiliyor, kendi kıyafetini dikebiliyor.
Ya.
Bizim çocuklarımızın herhangi bir Kızılderili'den <laughs> IQ olarak geride kalır yanları yok.
<laughs> Hiçbir fark yok bence. Hatta çok da iyiler.
Bir belgeselde izlemiştim. İngiltere'deki 4 yaşındaki çocukların eline bir çok basit düzeyde bir harita veriliyor. Otobüse binecek, başka bir durakta inecek ve parkın köşesinde bir yer var. Orayı bulacak ve orada bekleyecek. Yapıyorlar. Ya 4 yaşındaki çocuk harita okuyor.
Yapar.
Okuma yazma bilmeyen çocuk harita okuyor. Okuma yazma bilmeyen çocuk otobüse biniyor, iniyor. O parkın o köşesini bulabiliyor.
Hı hı.
Demek ki biz donanım ve yazılım olarak buna müsaitiz.
Evet.
Ama çevresel koşullar, anne baba faktörü ya da öğretmen, ama çok da kolay değil.
Evet, zor. Onun altını hep çiziyoruz zaten.
Yani
Bu kolay bir şey değil.
evet, sakın evde denemeyin. <laughs> Hayır, evde denemeyin.
<laughs> Deneyin, deneyin.
Evde denemeyin.
Tam tersi bence küçük yaşta evde denenmeli böyle şeyler.
Evet. Kesinlikle.
Fırsat verilmeli. Kardeşler arasındaki problemler çözülürken. Çocuklar mesela çok sık sıkıldım diyor. Çocuklar için sıkılmak, can sıkıntısı çok büyük bir problem şu anda.
Evet.
Telefonu olmadığı sürece, elinde tableti olmadığı sürece çocukların kurduğu o kadar çok sık duyuyorum ki ben bunu. Sıkıldım. Ben kendi çocuklarımda da duyuyorum bunu. Eskiden sıkılan çocuk bir şey üretirdi. Şimdi sıkılan hiçbir şey üretemiyor.
Ben sıkıldım demiyordum anneme.
Biz demiyorduk.
Sıkıldıysak başka bir etkinliğe geçiyorduk.
Evet, yani şimdi mesela bu da bir problem.
Ben yani annemden benim yerime çözüm bulmasını beklemiyordum.
Sıkılıyor.
Benim sıkıldığımı çöz.
Aynen öyle. Öyle bir şey yok. Ama şimdi bunu bile çözemiyor çocuklar.
Evet.
Şimdi burada biraz şeye fırsat vermek lazım çocuğa. Sıkıldığında evde de bence bu büyük bir problem.
Evet, kesinlikle doğru.
Çünkü hiçbir şey yapamaz hale geliyor bu sefer. Ama biraz o beceri gelişmiş olsa o sıkıntının içinden de bir şey üretebilir çok rahatlıkla. Ama bizim evde başlamamız lazım buna.
Evet.
Yani okul, evet, bunun için belki şey bir ortam, daha uygun bir ortam, bir sürü arkadaşı var. Belki birlikte kafa yorarak bir şeyler yapacak. Ama bence evde de ta o dediğim gibi bebeklik döneminden başlayıp onun, yani çocukların yerine bir şey yapmayarak, onlara fırsat tanıyarak bence bu iş olur.
Evet. Fikirlerine saygı duyarak.
Evet.
Neden olmasın? Tabii ki de olur. Onlar da problem çözebilirler.
Hı hı.
Onların da kapasiteleri gayet de yeterli. Ve hatta bizden çok daha yaratıcı yollarla, çok daha değişik şekillerle çözerler. Çok teşekkür ederiz bugün dinlediğiniz için. Thank you. Thanks for listening.
Evet, güzel bir program oldu yine. Teşekkür ediyoruz dinlediğiniz için. Bir sonraki programda görüşmek üzere.